Gökalp'in adı hack, hack, hack amına koyayım.
Ne nasıl ek?
Yok güzel.
Oha topuma bak.
Ha tamam güzel güzel.
Gökalp seçeceğim mi?
Simsiyah yaptım gözükmüyor.
Gökalp seçeceğim mi?
Seçtim kardeşim. Bir de taç taktım tamam.
Hack by Baran.
Bence direkt aşağı atlayalım Baran. <laughs> Sıkıntı çıkıyorsa.
Bu yeni map mi bu?
Full vurmadan.
Aynen birader ya.
Full vurmadan. Full vurmadan.
Bu yeni map mi?
Yeni. En son çıkan bu yani. En
Samet
Orada
çok kötü yer.
aşağı. Aa.
salak mısınız oğlum siz orada duramadınız. Benim
Kasıtlı attık, az önce kötü
Orada.
oyun nedense altmış,
şeyler yaşandı oralarda.
Evet kanka bir aşağı.
altmış F P S'e sabitlenmiş.
Ananı avradını ama ya.
Ben onu bir kapatayım.
Bu kadar normal ya.
Gökalp yakınlaştırsaydın teğet geçti anasını satayım.
<laughs>
Delikten de sekmedi.
Kanka ben şu oyunu bir altmış F P S'e sabitlenmiş kapatayım.
Allah! Oğlum nasıl oldu lan o?
E, heh, oldu doksan F P S.
Stroke'un E'sini birazcık geçiyor. Çok azıcık.
Ya bu çok kolay bak şimdi buradan vuruyorsun.
Eyvallah Samet kardeş.
Mükemmel. <laughs> Oğlum sen bunun yeni map olduğunu emin, olduğuna emin misin?
Var ya or orası acayip zor. Burası yeni map değil ki oğlum, yeni
Abi odanın adını ben var ya sıçarım.
<laughs>
Odanın adı neden? <laughs> Kanka bu yeni map değil mi?
Sidar ilk defa tek atmış.
Oo, Sidar.
Burada.
Hayır oğlum, yeni map değil bu.
Baran. Ko- kolay gelsin.
Aa.
Ne kadar muhteşemsiniz hepiniz.
Odanın adı ne oğlum?
Şimdi artık yeter be, yeter
Buradan tek girmez
Etmedi
be.
mi Samet?
oğlum etmedi.
Ben atamadım az önce.
Allah, az önce yaptıydım ben, niye böyle oldu ki Samet?
Ve görüyorsun tek.
Aha. Ben az önce taşa çarptım. Baran.
Bana ne? Ben çarpmadım.
Sidar.
Dur oğlum dur Allah aşkına Samet dur.
Sidar ne yapıyor birader? Abi önündeki yere sektirerek vursan gidecek zaten.
<laughs> Vursana Sidar.
Sidar.
Heh.
He?
Orada kalacak sandım bir ana.
Hesapladı. Resmen hesapladı orayı ya.
Koydu orada yine cetveli Sidar şeye. <laughs> Monitörün üstüne.
<laughs> Ekrana.
<laughs>
Bir an çok
Yani bir nasıl vurdun Samet, helal olsun ya.
Sen de az önce bir deliğinden girip üç vurdun.
Ben de iki vurdum. Harbi mi? Öyle mi yaptı o?
<laughs> bir öncekinde öyle yaptı.
Evet.
Tek deliğinden
Oha.
Hayır oğlum şimdi değil, az önce değil
gitmiş.
Ha, o.
lan, daha geçen geçen.
Nereye? He, okey. Bak şimdi. Siz salaksınız. Abi,
Şöyle özentilik.
Oh!
abi siktir git ya.
Salak. <laughs> Salak sana değil açar.
<laughs> Çok ya çok erken attım ya. Ay çok geç attım. Sidar full vuracağım full kanka.
Baran çok acelecisin. Böyle olmuyor.
Çok acele.
Beni beklesene.
Oğlum çarptım şey. Oo, hile var. Kırmızı şeye çarptım, beni öbür tarafa atmadı.
Selamünaleyküm. İşte bazen öyle de olabiliyor.
Öyle durumun amına koyayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ederim.
Buradan bir üç atalım mı bana? Hadi önce sen.
Heh tamam gittim. Son hızda vurmamışım.
Tebrik ederim sen. Matematik işin gerçekten işe yarıyor bazen.
Kardeşim düz vurmak bu kadar zor olmamıştı.
Oo, tümseye çıkıyoruz he.
Eşhedü
Dur dur ben
Bak.
en la ilahe illallah.
Gökalp'in
Para altı değil mi? Tamam. Ben altıda sokarım.
Tamam.
E ben üç vurdum.
Sidar nerede? Çok merak ediyorum ya.
Ay! Sidar bakayım.
Sidar başta mısın daha amına koyayım?
Sidar yukarıda.
Baba baba baba.
Kaç vurdun Sidar şu an?
Az...
Sidar şu an daha dört vurmuş.
Sizler şimdiden çok vurdu, hiç problem yok.
Yok benden az. Ama benden çok vuracağına eminim.
Yani. Abo.
Oo, oo.
Abo.
Hoş geldin Gökalp.
Gökalp selamünaleyküm.
Selamun aleyküm Sidar.
Sizler oradan full vurmayacaksın. Aynen öyle vuracaksın ama işte tutturacaksın.
Sidar full vurmayacakmışız.
Baran.
<laughs>
Biri sekiz vurmuş, biri altı vurmuş.
<laughs>
Ya ben birinci olma yolundaydım en son. Biraz şimdi zorlaştı iş.
Hop abo.
Aa! Böyle bir şey olamaz.
Helal be Sidar. Önceden girip sonra girdi.
Ya Gökalp. Sidar bile iki defada girdi oğlum ya.
Niye Sidar bile deyip çocuğu üzüyorsun?
Say.
<laughs>
Doğru, neden şimdi ben çocuğu öyle dedim?
Tamam bu sefer atıyorum o zaman.
Harikasın.
Aferin.
Oh tamam şükür.
Sidar'a e, bir bilmece sordum, tamam mı?
Ben bak bak sondan çıkacağım. Rezal.
Baran çocuğa andaval dedi.
Ee?
Ve dedi ki sen doğmuşken kaybetmişsin. Doğarken kaybetmişsin dedi.
Allah Allah.
Sence bu çocuğun adı ne?
Dur lan.
Sidar.
<laughs> Sidar mı?
<laughs> Evet.
Evet. Ya beni
Ne olur
Ya bir
Sidar sinir, sinir
duvar dur.
siktir git, nereye gittim ya?
edip
Oh be. Hayır hayır hayır. hayır. Birisi vur.
Arkadaş git git git.
Oha, obo, abo, o.
Tamam dur burada. Ha girdim ben de. İyi, iyi dört vurdum. Bak sondan çıktım.
Ananı sikeyim Samet,
Çıkacağım yavaş yavaş.
<laughs> Amına koyayım.
Samet.
<laughs>
Onu bir daha yapsana onu.
Ya oğlum o niye öyle oldu ki ya?
Oğlum siz nasıl dört vurdunuz? Ben iki vurdum.
Bak Baran'a bak, bak. Aha
Anasını satayım,
Kanka
helal.
iki vurdum dedim, durduğum yere bak.
ya. Oha Samet var ya, Allah çarptı kardeşim.
Kardeşim dur bir.
Oo Samet nasıl durdun lan orada? Monitör diye yuvarlanmadı yine.
Matematik işi. Ya. Ne var benim on üç diye.
E buradan full vuruyoruz değil mi?
Oğlum bak.
<laughs>
Abo <laughs> üç kaç aşağı gitti amına koyayım.
Anasını satayım.
Abo ka
Eee şimdi ben küçük. Ha buradan full vuruyormuşuz asıl.
Başladığımız yere nasıl geri döneriz?
Okey.
Baran
Birazcık
Ananı s-
ne kadar vurdun?
ben bu map'i ilk defa oynuyorum herhalde, bilmiyorum ki.
Birader yani böyle şeylerde e, şimdi E'de vuracağım birader, düşün. E'de vurduk.
Ben E'de vurmadım. Anasını satayım.
E'de vuracağım dedim birader ben sana yani.
Lan oğlum lan nereye geldim? Başa geldim lan.
Ne? <laughs>
Ya aa.
Oğlum niye öyle bir şey yaptın lan?
Ya oğlum bilerek mi yaptım? Neyse.
He, o başa gönderiyormuş seni.
Hayır oğlum başa göndermiyor. Yalpa yaptı birazcık benim yolda.
<laughs>
<laughs> Ondan. Altı vurdum ya.
Oğlum ben çok kötü oynadım ya.
Samet vur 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 vur, sen daha çok vur birader, daha var senin yolun.
Çok kötü oynadım.
Am Ay, yo daha geçemezsin, daha var oğlum, geçme lan.
Benim sondan çıkmam lazım.
La bir girme girme of.
Ah be.
İyi giremedin, iyi giremedin.
Sido birazcık daha sağa atman lazım kanka bak.
Aradaki farkı kapatıyoruz. Hop giremedi, hop
Anasını satayım.
Sidar, Sidar soldaki duvardan vurdur biraz.
tertemiz Samet. Bir tur daha gireme beş lira. Bir tur daha gireme beş lira. Allah
Ya yürü git,
Yokuşa doğru ama.
Allah.
vermiyorsun.
Biraz soldaki duvardan
Vermiyor mu?
Şimdiye kadar kaç kere verdin lan?
vurdur.
En az üç tane.
Şimdiye kadar kaç kere dedim yapabildin ki?
Lan salak, soldaki duvardan vurduracaksın.
Oğlum en az üç tane beş lira borçlusun bana.
He tamam şimdi at sağa doğru.
Hayır oğlum şimdi bak maçı al diyorum alamıyorsun.
Full vur düşmüyor Sidar, full vur düşmüyor.
Adam vur diyorum vuramıyorsun.
Vallahi düşmüyor.
Oradan düşme.
Sidar düşebilir ama.
Sağ, sağa vur, soldan sikip sağa girecek o tekrar.
Hayır oğlum öyle yapma. Full vur şurada.
Ne diyorsun Baran? Çocuğun beyni yandı.
Ya Sidar ya, yapacağın işi sok.
Mal öyle mi sağa vur? Neyse boş ver Sidar sen.
Sidar sola çarptır. Full vur, sola vur.
Za be
Hayır oğlum ya.
Full sol.
Şu ortadaki çubuğa çarpmayacak şekilde.
Oğlum beni dinle, full.
Ya amına koyayım.
Anasını satayım.
Sola vurdu Samet.
Yakından vur.
Bir şey oğlum.
Al amına koyayım geri zekalı. Çocuğun dediğini yapmıyorsun ki.
Şimdi sola vurursan olur.
Ama
Ya şimdi sola vursan
Şimdi olur.
oğlum bir tek oraya.
olur.
Tamam.
Allah belanı
Sidar.
Aynen, aynen, aynen öyle sol.
vermesin.
Duvar yiyor, duvar.
Sidar. Sola sola sol. Daha sol.
Aa bak, andaval diyorum kardeşim.
Vur.
Andaval bak, andaval. He?
Sidar.
Ha, oo kardeşim sen doğarken
<laughs>
Sidar dursana be.
doğarken
Dursana be. Şu ortada çubuk var ya, onun hizasında full yukarıya doğru vur.
Sidar, Sidar, dok,
Sen ne anlatıyorsun Gökalp?
Oo.
doktor Sidar'ın götüne değil herhalde, beyne vurmuş, bir şeyler olmuş orada.
Adam adam bitirmiş. Bu kadar oynanıyor. O- Oğlum on beşte bitiyordu hani, on üçte bitti.
Ya oğlum zaman vardı, zamanı bekledi aynen.
Ha, süre mi var?
Baran bir ortadan tek atayım mı?
Tamam tamam.
Atak kanki gel.
Ben burada bir şov yapayım o zaman. Abi ya böyle bir şey olamaz ya.
Ah vah be, ah vah be, ah vah be.
Atan var mı lan?
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Bak Samet de giremedi.
Hayır.
<laughs> Sidar vur bakayım. Dur bekleyin, Sidar'ı izliyoruz. Mükemmel.
Sidar yukarı kadar çıkamadı bile anasını satayım.
Allah, duvar varmış, duvar varmış.
Hayır. Duvar varmış, duvar varmış.
<laughs> Abi Sidar'a bak ya, bala geçti adam ya.
Baran duvar varmış, neden söylüyor?
Duvarı falan hiç bakmadı orada, var mı yok mu bir şey.
Ananı sikeyim, ineceğini söylesene oğlum.
<laughs> Şimdi mi fark ettin? Arkada ne var?
Hadi.
Ha, arkada güzel yerler var.
Oh.
Baran ne yaşadın?
Ben şöyle vursam.
Birader keşke biri daha gelse.
Ben oraya düz düşmedim Samet.
Düz ya.
Ben bir de kendimi düzeltmek için. Ama oradan full vuruyorsun Samet. Full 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 kardeşim. Full amına koyayım.
Aynen aynen.
Neyse sen ya, vurmaya devam edebilirsin.
Abi ben ya yine çok salak.
Full vurmadan da olur Samet.
Bak tek.
Ha bak bir tane bu. Başta, başta bunu yapman lazımdı yani.
Abi oh be, girdim bu sefer.
Baran skora aradaki farkı açmışsın.
Dinlemiyor ki. Aa benim en zorlandığım yer burası. Bu map'te.
Oğlum ben hiç bilmiyorum lan bu map'i.
Ben sen ben sana bir tek atayım mı buradan?
Abo.
<laughs>
Ya
Orayı, oğlum burayı nasıl geçeceğiz?
Böyle.
vursanız.
Ah be.
Demek ki çarptırmadan geçeceksiniz.
Salak mısın sen? Aa bak ben buradan geçerim mesela çarptırmadan.
Anasını satayım, nasıl olmadı?
Abi sikerim ama ha.
Abo, abo, <laughs> ekipçe geçemiyoruz ama.
Bak şimdi bak buradan bir küçük mathematician.
Abo.
Geçtim.
Oğlum Sidar tek at.
Oo, oğlum abi siktir git. Siktir git, delikten çıktı ya.
<clears throat> Şimdi şimdi eee
Ne oğlum Gökalp'i gördüm. Abi.
Al bir daha hole in one. Aa gir artık.
Hayır değmedi.
Ha, sekizde tek attım.
Ya ben beş vurdum.
Hole in one yerinden sekiz vurdum amına koyayım.
Baran ben, ben de beş vurmuşum. Bitireceğiz diye.
Yo.
Samet bir şey söyleyeceğim sana birader.
Efendim Sidar.
O
Oo çok zor.
Beni hiç zorlamayın.
iki vuranın ismi neydi az önce? İki vuran.
Sidar sokacağım. Sidar da amına koyayım.
Hatırlamıyorum Sidar.
Sidar'dı tamam mı?
Oğlum hiç zorlamayıp atın.
Oo durdum. Dur dur. Dur. Oh.
Gökalp, Gökalp kaç vurdun lan? Deli, nerede vurdun?
Kanka dört yazısının üstünde vurdum.
Delikanlı söyle.
Keşke
Abi.
Adam.
söylemeseydim.
Gökalp bana da söylemedi.
Oğlum adam senden sonra attı çünkü.
Bekleyeceksin Samet, her şeyin bir zamanı var.
Neyse tamam ben de üç vurdum yani.
Ben niye Baran'a söylüyorum ki?
Nedir ne istiyorsun?
Benim Baran'ı geçmeye çalışıyorum zaten. Ki
E işte oğlum.
Ben de sana onu diyorum işte.
deseydim ki S'de vurdum. Of.
Helal olsun lan adam. O ne taşaktır lan öyle.
Buradan hızlı vursak alt yola gider miyiz lan? Gidemeyiz.
Gidersin.
Versin.
Yarrağın başına gidersin Samet.
Çok rahat gidersin.
Sen git, ben de geleceğim. Bak Baran gel- gelemedi. Aa harbi gelemedi.
<laughs>
Şimdi ben buradan bir özel işlemlerimi yapayım.
Hayır ya abi, durduğum yere bir bakar mısın?
Oo!
Aman yarabbim, <laughs> aman yarabbim. Bir daha öyle işlem yapma. Sıkıntı çıkabilir Gökalp.
Ben aşağı mı insem acaba şuradan?
Bana oradan düşsene be.
Dayı yavaş dayı dur. Heh. Şimdi.
Hayır, hayır ya.
Başladığımız yere nasıl geri döneriz?
<laughs> Geri mi döndü?
Anasını satayım.
Oynatma seni.
Böyle oyuna tüküreyim ben ya.
Düşme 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 dur. Oğlum dur.
beş vurdum, beş vurdum ya. Puh
Bağırınca
Baran ben dokuz
ya.
duruyor topa.
vurdum.
Tamam Samet sen daha vur vur.
Ben yedi vurdum.
Arkandayız.
Yok lan on vurdum anasını satayım. Buradan tek atmamız yok mu?
yedi vurdun mu? Vurdun mu? yedi, yedi vurdun.
Bak vurdum.
Tebrik ederim. Topi top.
Sen ne diyorsun lan?
Samet daha oraya giremezsin sen oradan yakın.
Matematik için yapayım mı?
Yap bakayım.
Ya.
Yaptım.
Da ben olsam karşı duvardan sektirerek girerdim.
Abo.
Ya yürü git anasını satayım.
Sidar karşı duvara vurarak girebilirsen sana on T L Steam cüzdan kodu <laughs> atmam.
Hayır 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 hayır. Hayır. Ya sizler da sizler buradan girersen de beş lira veririm ben sana yani.
<laughs>
Oo! <laughs>
dokuz vurmuş ya.
<laughs> Diyecek beş lira istediğim
Gerçi Samet on vurmuş.
Samet senden az vurmuş ha Sidar.
Ben yedi vurmuşum. Vurun bakayım
Cidden mi?
Tamam oraya oraya ne
önce.
Delik siler.
vuracağınız biliyor musun?
O, olay o değil bu arada.
Stroke'un E'si.
Oraya girmek mühim değil.
Hayır olay oraya girersen daha...
Lan oğlum, oğlum şş, yazma lan klavyeye bak öyle kla- Oo!
Ya belki git mikrofonunu kapat öyle ya. Gökalp ne kadar vurdun Gökalp bana söylesen.
Siksen söylemem.
Ya ama Baran'a söyledim bana söyle.
O yazısının üstünde.
Doğruyu söyle.
O yazısının üstünde.
Doğruyu söyle.
İnanmak senin tercihin.
Şerefsizlik yapan.
Bilemem.
Adam seni geçmeye çalışıyor, yapar.
Ya Sidar ay Gökalp al o yazısını.
Adam seni geçmeye çalışıyor, yapar dedim.
Ya anasını satayım Baran birinci ona hiç yapmıyor.
Bu arada başta olan var mı? Yokmuş, iyi söylemeyeyim o zaman.
Bana da söylemedi ki oğlum nerede vurduğunu. Ben kendim vurdum, Allah Allah.
Lan nasıl söylemedi anasını satayım.
Hayır söylemiştim kanka.
Lan söylemedi.
Dördün üstü dedi.
Söyle.
Lan
Bunda değil.
He öbür he ondan önce ondan önce ondan
dördün üstü dedi.
Aynen.
önce.
İstiyorsanız aşağı atlayın, S yazısının üstünde vurun, tek atın.
Oha.
Daha az vurmuş olursun Samet.
Abi.
Oha!
Oo, o neydi lan?
<laughs> Adam aşağı bile atlayamadı.
Oha.
Böyle bir yeteneksizlik görülmedi. Aşağı atlayamıyor. Lan.
Buradan oraya atayım mı?
Ah.
Nasıl?
Dur bir tehlikeli bir şey deneyeyim mi?
Lan full vursan da gireceksin zaten.
Maçı satayım mı? Hayır hayır maçı satayım mı? Şu arkadaki deliğe atacağım.
Arkada delik yok.
Hayır hayır atma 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 atma. Maçı sat satmak olmaz. Sadece şu an ikinciliğini yediremediğin için.
He, ooo şu deliği atacaksın oradan. Oo bak sen. Hadi at lan.
<laughs> Yok abi Steam cüzdan kodu veriyor musun?
Vermiyorum.
İmkanı yok. Vermez oğlum, kimse vermez.
Girmezsin ki zaten.
Tamam veriyor mu?
Vermiyorum.
E anasını satayım ben neden o zaman?
Benim o tekliflerim bir tek silah için geçerli olabilir arada.
<laughs>
<laughs>
Monitörüm diye burada da durursam var ya.
<laughs> O kadar da değil. Aa çok kolay. Hadi rulet oynuyoruz.
Yeşilde mi girmek lazım bunda?
Yeşilde girmek lazım.
Bence yeşil değil de ama.
Oo, bu herif bu nasıl bir şey ya?
Dur bir Gökalp'i bir izleyelim.
<laughs> Bak şimdi izle. Aa kim o? Kim o? Sidar. Bak şimdi.
Baba Yiğit yine
Gir bakayım.
Bak hole in
yeşile girmiş.
Yeşilde yeşilde.
one. Oğlum Sidar beni geçemez de.
Tek atılması en kolay mı?
Ben Samet'i geçeceğim birazdan.
Ha oğlum pink vardı.
Tek atılması gerçekten en kolay maplerden biri.
Evet evet.
Ee Baran beni almadı.
<laughs> Aa Samet nerede kaldı lan?
Baran abi bug'da kalmış.
Abi ciddi misin?
Sa abi ya keşke düşmeseydin ya. <laughs> Aha kafası çarptı yandaki.
Beni gene oyun bug'a attı.
<laughs>
<laughs> Yukarıya fırlarken bile fırlayamadı adam. Bak şimdi şu küçük karenin içine.
Amaç ne burada? Deliğe mi gir?
Sidar solda, hayır deliğe giremezsin. Bak.
Oha.
Oraya. Amaç oraya girmek değil ki oğlum.
Ayıktın mı? Şuna girmek.
Amaç oraya girmek.
Amaç oraya girmek. Bak. Abi ya. Çok yakından geçtim. Baran vur bakayım.
Baran, Baran bizden aldı tabii taktikleri, şimdi vuracak.
Dur izleyeceğim bir dakika. <laughs> Oğlum mantıklı bir şey yaptı aslında bak.
Çok mantıklı, çok mantıklı bir şey yaptı.
Bizi geçti yine de. Riske atmadan bizi geçti adam.
Aynen oğlum, tertemiz bak tak
Aa burada kapanan duvar
Oğlum.
yerinde.
varmış. Ben hiç dikkat etmeden gittim.
Ee kapanmıyor. Bekliyorum ya kapan.
E bak kapandı. <gasps> Ah düşemeyeceğim sandım.
Gökalp.
<laughs> Ee?
Bekleyeceğiz.
Yapma yap.
Ha.
Ya abi iki vuracağım üç vuruyorum ya.
Daha fazla vur Baran.
Götümden ateş çıkıyor.
<laughs> Allah.
Oğlum fırlarken çıkıyor ya orada.
Beyler oradan full vurmayın ha, aşağı uçarsınız.
Aa!
Oradan full vursanız aşağı uçarsınız.
Ben full vurmuştum. Nasıl uçarız lan? Uçmayız oğlum. Bak şimdi.
Ben full vurdum.
Bak uçmuyoruz.
Full... Hayır oğlum, sizler full vurmadı ki.
Full vurdum oğlum.
Ya sikerim seni ya. Full vursaydım şimdi aşağıdaydım.
Baran full vursaydık.
<laughs> Oğlum benim amacım sizi yenmek.
Ya Baran sen bir şerefsizsin. En azından adil bir şekilde yenebilirsin.
Tamam, adil bir şekilde yeniyorum zaten.
Adil bir şekilde yenmiyorum. Şerefsizce yeniyorum. Hadi buradan tek atın hadi lan.
Ne yapacaksın atarsam?
Hiçbir şey <laughs> vermeyeceğim.
Tamam.
Sen bana verecek misin atarsan?
Vereceğim.
Abi.
Kolay gelsin.
Eyvallah. En azından <laughs> para para gibi orada kalmadım Allah'a şükür. Nereye atacak beni?
<laughs> O ses kimden çıktı?
<laughs> Samet'ten.
Oo!
<laughs> Samet'ten amına.
Beni başa attı oğlum, ben bir daha buradan artmaya çalışacağım.
Salak işte, oradan oraya atmaya çalışacağız.
Oğlum önündeki yere atacaksın.
Selamun aleyküm.
Ben mecbur olduğunu bilseydim daha çok uğraşırdım. Da siktir lan, öyle şey mi olur? <laughs>
Allah!
Siren ne yaşadın lan?
İşte adalet, işte Sido.
<laughs>
<laughs> Sido ya bir at.
Ya!
Helal lan Sido. <laughs> İşte adalet diyor ya.
Abi siktir git ya.
Gökalp.
Oğlum çok eğleniyorum lan sizinle golf oynarken.
Ee, elli saniye bekliyoruz mu o zaman? <laughs> Aha.
Hayır hayır abi şerefsizlik yapma ya.
<laughs>
Gökalp tam dördün üstüne vur. Dördün üstünde dört.
Vurmayacağım.
Gökalp seni kandırıyor da olabilir.
Hayır kandırmıyorum bu sefer.
Kanka ben oradan vurdum diyelim, direkt giriyor muyum?
Dördün üzerine vur.
Evet.
Dördün üzerinde vur.
Bak par yazıyor ya.
Ben
Parın
Nerede vurdun? Nerede vurdun?
Dördün üzerinde.
He.
ben de dördün üzerinde vurdum.
Eyvallah. Ödeştik. <laughs> Ama ben birazcık fazla vurduktan sonra ödeştik. <laughs> Ha bu mu?
Oo, oo, bura zor, bura zor.
Oha, ooo.
Bura, burada sıçabiliriz biraz.
burada tek yok mu?
Ben burada bir kafada bir doksan üçüm var.
Burada he, te-, tek olsa atacağım mı Sidar?
Dur bakayım bir izleyeyim onu.
Bakalım Gökalp Reis.
Abi geç geç geç.
Gökalp Reis.
Hemen.
O kim Sidar?
Hayır. Aa, o iyi bari düşeceğim sandım.
Ananı.
<laughs> Sidar tek attın.
Şimdi şuradan ben bir en full vurayım şöyle.
Kanka şey hesaplamalarım yanlış çıktı.
Ne hesapladığını da yanlış buldun, çok merak ediyorum.
Gerçekten.
Ne diyorsun lan sen?
Gökalp bir dur birader, bir sakin ol ya.
Hayır ya, full vuracaktık. Neyse ben düşmedim.
Abo, abo.
Şimdi ee, çok kolay.
Burada full vurmayacağız Göko.
Full vuracağız.
Sidar ne oldu Sidar?
Bak duvar açık bile olsa burada durmuştum.
Burada full...
Ben abi siktir ya, Baran vurunca ben de <laughs> vurasım geldi.
Allah. <laughs>
<laughs> Mouse'un üstünde duruyor orada herif. Birden bastım ben de. Full vurdum. Abi siktir.
Ben full vurmadım oğlum. Sorsan bana ben söyleyeceğim sana amına koyayım.
Gökalp buradan kaç vurmuştun?
Gökalp orada var ya tam bak sana yazıyorum hemen hemen şaka şaka. Yani orada nerede vur? <laughs> Aa, Gökalp'in durduğu yeri göreceksin.
<laughs> Abi durdum böyle.
<laughs> Oha, oha Sidar be. Aga geri döndü Sidar.
Sidar buradan gitti karşıya.
Gitti geri döndü aga be.
Oğlum yazık değil mi
Yok
Oo değecek
lan bana?
orada he de full vurmayacağım.
sandım yine. Abi on iki vurdum ya. on iki ne? Göya şey Samet'i geçecektik. Sidar bizi geçecek.
Göya. Göya.
Buradan parkaç dört. Tamam ben burada bir üç vururum.
Buradan bir tek atayım mı ben şimdi size?
Oo burada tek atma var değil mi? Bekle.
Abi benim burada o kadar şanssız olduğum bir map var ki. Ortadan geliyorum tamam mı?
Nereye vurmamız lazım lan?
Ortaya birader.
Bir yapın bakayım. Amaç o muydu yani?
Öf, çok güzel gitti var ya. Kim o? Kim o? Çok güzel gitti.
Amaç o muydu cidden?
Kim o? Geriye vurdu Sidar anasını satayım.
Oğlum bir yapın da göreyim lan.
<laughs> Ben de bilmiyorum oğlum nereye vurmamız
Samet bir
Ben biliyorum da yapmıyorum.
gerektiğini.
vur da bir <laughs> biz de oynayalım.
Şerefsizler siz.
<laughs>
İyi sen ya, ben beklerim oğlum ben.
Kanka bence full vuracağız.
Ben de beklerim.
Sidar nasıl orası?
<laughs> Sidar nasıl orası?
Vallahi birader ben hatırlamıyorum ki ne oldu az önce.
Baran full mü vurdun?
Hatırlamıyorum ki. Evet oğlum.
Ya salak Sidar oraya nasıl gitti yoksa duvarı mı deldi amına koyayım?
<laughs> Doğru.
Full vermedi, full vurmadı duvarı.
Full vurunca nasıl geçmiyor?
Allah belanı ya.
Ya Allah.
<laughs> Yallah. Oğlum amaç ileri gitmekmiş amına koyayım desin. Ha, ha, ben
Oğlum oradan çarpıp geri gelecek.
Oğlum oraya geçiliyormuş direkt oradan.
çekil, çekil.
Amına koyayım ben aşağıdaki ortaya gireceğimizi sandım. Gittiğim yerden tekrar geri döndüm.
Aa, o yanlışlıkla durdum, okey. Buradan nasıl geçeceğiz lan?
Abi yapma gözünü seveyim ya.
Samet ne kadar vurdun lan?
<laughs> Hani sen rakibimdin, hani bana vermiyordun şerefsiz.
Ha.
Abi on on ne ya?
Ha, buradan ortaya da vuramıyorsanız çıkın gidin arkadaşlar.
Samet altı vur Samet, altı vur Samet. Hayır Samet çık oradan.
<laughs>
Allah bir bir kapatıyor Allah.
Oğlum abi siktir git böyle mekanizma <laughs> amına koyayım, böyle duvarların amına koyayım. Duvar birden kenara döndü böyle. <laughs> Yoldan çıktım.
Ah, o arka Gökalp'in arkadaki yüksek de yüksek yüksek duvar var ya birader.
Bak şeytan gözümü görüyorsunuz mu? Kırmızı ışık çıkıyor.
Oradan böyle üç yüz altmış atıp geri dönüyorum aynı olduğum yere.
Ya oğlum ya bak oğlum geçemedik ya.
Ya ben Gökalp'e geçeyim, başka bir şey istemiyorum ya.
Neyse benim ya geçemezsin ki sen beni.
Bu ne lan?
Oğlum on fark var.
Harbiden bu ne birader? Cehennemin içinde golf oynuyoruz.
Yani
Aha arkada rulet var.
hastane kardeşim.
Ne zaman vuracağız? Ha arkada değilmiş, önmüş orası.
Tam yeşildeyken mi?
<laughs> Nasıl gittin Samet?
Hayır anasını satayım ya. Ben nereye gittim?
Bence böyleyken vuracağız.
Abi Baran'ın şansına bak.
Bakayım.
Allah şansına mı?
Hiç hoş yerlere gelmedim.
Şansıma mı? Nereye şansıma birader? Nereye geldiğimi göreceksin.
Ben şu an ne yapacağım lan? Ah.
Baran.
Ha okey. Oyunun amacı bu mu? Ben doğru mu yapıyorum şu an?
Abi gittiğim yere bir bakar mısın?
Allah belanı ya.
Wait diyor bana.
Ben inşallah arkaya düşersin.
Go. Hemen abicim bak. Go de bana. Bir go de. Desene lan. Şşş. Bana go demiyor bu.
Hadi üç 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 girmedi be üç ya.
Go.
Baran inşallah daha fazla.
üç. Samet dört at Samet. Oho Samet.
Tamam dört atayım hemen.
Oğlum fazla kırmızı göremiyorum şu an.
Baran buradan atar mıyım lan?
Oradan tek atarsın kanka. Aynen bak. Hop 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 hop.
Allah.
Attın tekini, çıktın tekini attın.
Oğlum altıymış zaten par. Ben şimdi hemen daha az vuracağım.
Sen neredesin birader? Sen her tarafta aynı deliklerden yok değil mi?
Ben geldim ya. Daha şimdi.
Sadece burada var.
Yok.
Bir dakika.
Sadece bu ikisinde var.
altı vurur muyum?
Sidar nerede peki?
Yarrak vururum.
Yok. Silah beş vurmuş.
Efendim?
Ben nasıl vuracağım lan?
Sidar nerede? Sidar yok.
beş vurdum beş.
Sen girdin mi?
Bitirmiş ya oğlum, sağ üstte bak.
Girdim oğlum.
Allah Allah. Sidar.
Tabi lan beş vurdum.
Ya Sidar be beni... Oğlum gözlerim ağrıdı. Çok kırmızı burası. Sidar beni geçemezsin ha.
Peki bir Roblox oynamamız yok.
Oğlum yazık lan Arhan'la ne düzgün içerik.
Roblox mu? Oğlum sen e, e, Roblox, ekran kartı <laughs> hissedeceğim diye. Benim Roblox'ta hala bayağı para. Ya hiç harcamadım neredeyse yani.
Benim orada.
Bayağı param var.
Bak. Bun aa, çok kolay map arkadaşlar. Oğlum burası ne olmuş lan? Böyle
Abi
O
havuzlu map mi vardı?
oyunu
kim abi?
Oha oha birader oha yani.
kanka ne oldu sana olan oldu. Oyuna gireyim diye tekrar şey bastım ama fazla bastım.
Allah.
İyi ben tek attım.
Allah.
Ya hak. Abi dursaydık orada ne güzel olurdu.
Hop, bismillah.
Nasıl <laughs> satayım böyle? İyi. Ah be.
Tamam şimdi çok kolay bir şey yapacağız arkadaşlar.
Baran sen burada çok vurman lazım ya.
Çat. Bu kadar.
Senin burada çok vurman lazım.
Tamam kanki. O yok abi kaç vurdun? Allah için söyle lan.
Kanka.
Zaten imkanı yok.
Bakayım dördün üstünde.
Samet de. Valla.
Vallahi. Zaten son round ya. Ama keşke biraz daha fazla vursaydım, belki deliğe girerdim.
Baran hayır atma lan. Gençler çok seri bir tane daha giriyoruz şimdi.
Sen şampuan.
Dın, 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 dın.
Ne diyordu Samet? Sen şampuan.
Sen şampuan kardeşim.
<laughs> Sido. Dördün üstünde vur kanka. Helal.
Sen şampuan.
Kingdom Mastered. Yani kolaydı beyler bu maç benim için. Teşekkür ederim.
Baran çok seri bir tane daha, çok seri bir tane daha.
Kardeşim ben demiştim ki sonuncu olmayacağım Rezal'ın.
Ama adını değiştirme lobinin. Lobinin adını değiştirme.
Ee, hedeflerimi yaptım.
Ya ya oğlum Gökay yani neyse şimdi.